Sayfasının yöneticileri boks karşılaşmasında. Rakip Sergen Özerk ve Sadettin Ünlü.
Come on, just hit it. What are you waiting for?
Saadettin Ünlü.
Come on.
Çek.
Just hit it.
Evet. Sadettin Ünlü yedi yüz doksan sekiz yaptı. Bakalım rakibi Sergen kaç yapacak?
Come on, just hit it. What are you waiting for?
Evet.
Git herif senden.
Rakip Sergen Özerk yedi yüz yetmiş altı ile ikinci sırada kalıyor ve atışı üçüncü atışı Sadettin Ünlü'ye geçiyor.
What are you waiting for?
Geç ben vurayım geç. Gel gel. Bırak ben vursun ben.
Evet.
Üçüncü işte çok önemli.
As başkanlarından Mahir Yüce. Evet. Yerlerdesin Mahir Yüce. dört yüz
sekiz yüz seksen beş Mahir Yüce.
Yeah.
Yes.
dört yüz on altı ve şampiyon Sadettin Ünlü.
Better, better.
Dördüncü.